Rakibim, hani halk arası tek rakibim Türk Hava Yolları derler.
Hayır.
Siz de tek rakibim Çerçioğlu dediniz diye böyle bir konuşmada ifade bulundu kendisi.
Hayır, geçen basında
Duymadım. Ben ilk defa
şeyde Germencik'te yapılan toplantıda o mahiyette bir şey söylemiş galiba.
he. O yanlış değerlendiriliyor da.
Ondan sonra bir de kendisini Sayın Köse'yi de sahada görmek istiyoruz dedi. Çıksın sahaya dedi.
Sahadayız biz şu anda.
Sabah öyle bir söylemde vardı.
<laughs> Biz her zaman sahadayız.
Evet.
Size yönelik suçlamaları vardı. Bilmiyorum
Biraz
Ne
okudunuz mu ama.
bu efendim bu şeylerle ilgili il özel idaresinden geçen araçlar vardı.
okumadım henüz. Ne, evet, doğru.
Onlar sahip çıkmıyor diye. Ama onları bize fotoğraflandırdı. Hepsi yani amiyane bir tabirle hurdaya dönmüş araçlardı. Bunlara diyor.
Şimdi değerli arkadaşlar, bakın ben o konuda İl Özel İdaresi'nden o zaman için bir araştırma yaptım. Bu makineler hepsi 30 Mart'ta tarihinden hemen sonra 16 tane grader, 11 tane dozer, 40'ın üzerinde kamyon, silindirler ve benzeri diğer mazot 200 ton ve diğer araçlar kendilerini teslim edildi.
200 ton mazot.
Oradaki müdür ve mühendislerle de görüştüm ben.
O rakamlarda farklılık var yalnız Hikmet Saatçı'nın bize verdiği.
Ben listeyi verebilirim.
2 milyon
Resmi listeyi vereyim size.
Efendim bizim verilen rakamlar sizin buyurduğunuz değil yani.
Resmi listeyi ben vereyim size.
Bekleriz.
Resmi listeyi vereyim değerli arkadaşlar.
Tamam.
O konuda daha önce de açıklama yapmıştım. Listeyi de verebilirim sizlere. Şunu söyleyeyim ben. 3,5-4 ay o makinaların hiçbirisinin marş basılmadı arkadaşlar. Bu memleket hepimizin memleketi. Ben bu konunun siyaset üstü değerlendirilmesi gerektiğini, eğer burada yapılan yanlışların da Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından cevaplandırılmasını beklerim. CHP il başkanı değil oradaki dozerlerin, graderlerin sorumluluğuna sahip olan CHP il başkanı değil veya o idare etmiyor orayı. Biz soruyu Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na soruyoruz. Hiç alakasız yerden cevap geliyor. Bizim sorduğumuz makam sorulara cevap versin veya yazılı açıklama yapsın. Yani bu konuda muhataplar karışıyor. Sonra şunu da dile getirdik o zaman. Aydın'ın sadece araç gereç olarak değil, özel idareden geçen teknik personel çok büyük sıkıntıya düştü. Efendim, teknik kadrolardaki işçiler, bu dozer operatörü, grader operatörü ve benzeri operatörlerden birçoğu zorunlu emekliye sevk edildi. Ben sadece şu soruyu sordum kendilerine ve bu soruyu cevap alamadım şu ana kadar. 13 tane ziraat mühendisi İl Özel İdaresi'nden tarımsal sulama ve göletler konusunda Türkiye çapında uzman olan 13 tane ziraat mühendisi Büyükşehir'e geçti. Bu ziraat mühendislerinin içinde sosyal demokrat da var. Efendim değişik görüşlerde insanlar var. Beni de bu daha önceki verdiğim demeçten sonra bizzat aradılar. Ziraat mühendislerinden arayanlar oldu. Bu arkadaşlarımız 2013 yılı içerisinde 22 tane gölet yapmışlar Aydın il genelinde. Ben soruyorum buradan. 2014'te bir tane yapılan gölet var mı Büyükşehir Belediyesi tarafından? Yok. Sulama yapılan bir yer var mı? Sulama kanallarının yapıldığı bir yer var mı? Yok. Büyükşehir tarafından. Peki neden yapılamıyor? Şundan yapılamıyor. Siz 13 tane ziraat mühendisini Buharkent, Karacasu, Bozdoğan, Yenipazar, Kuyucak gibi ilçelere görevlendirir bir kısmını. Ne olarak görevlendiriyor? İtfaiye Müdürlüğü emrine itfaiye çavuşu olarak görevlendiriyor ziraat mühendislerine. Buradan Ziraat Mühendisleri Odası'nda seslendim, hiçbir açıklama yapmadılar. Geri kalan ziraat mühendisi arkadaşlar da açık cezaevinden gelen mahkumların başına 15-20 mahkumun başına bir tane olmak üzere çavuş olarak görevlendiriliyorlar. Değerli arkadaşlar, biz bunlara sahip çıkılmasını istedik. Nerede bunun yanlış neresinde yani? Veya dozerlerin geçen sene 340 kilometre asfalt yapıldı. 2013 yılında İl Özel İdaresi tarafından 340 kilometre asfalt yapıldı.
Elektrik hatları da.
Elektrifikasyon yapıldı. Kaç kilometre asfalt yapmış Sayın Çerçioğlu bugüne kadar? Onu açıklasın. <clears throat> Madem.
Efendim şunu söylüyorlar kendileri. Gelen yani ilçelerde görevlendirilen personelden ilçede yaşayan vatandaşlarımız memnun diyorlar. Onların savunmaları bu.
Nasıl ilçelerde yaşayan?
Yani oraya diyorlar kaliteli hizmet götürüyoruz diyorlar.
Şimdi bak Gökhan Bey, benim açıkladığım konuyla yani şimdi ilçelerde pek
Yaptıkları açıklamada.
Efendim şöyle söyledi kendileri.
Hayır, onlar öyle söylüyor sizin.
Tabii. Aynen Gökhan kardeşimizin dediği gibi başkanın ifadesi şuydu.
Öyle söylüyorlar.
Biz dedi ilçelerimizde yaşayan vatandaşlarımızı çok seviyoruz. İlçelerimizi de çok seviyoruz dedi.
Hı hı. Aynen.
Buradaki görevli arkadaşlarımızı da elbette çok değerli insanlar dedi ama ilçelerde hizmet edilmesi gerekiyor dedi. Bu arkadaşlarımız orada hizmet veriyor ve ilçe halkımız da memnun bu arkadaşlarımızdan dedi.
Aynen bunu söyledi.
Bu ifadeyi kullandı.
arkadaşlar ziraat mühendisi bir arkadaşın, ziraat mühendisi arkadaşın itfaiye müdürlüğünün emrinde işi ne Allah aşkına ya? Yani akıl var, mantık var, vicdan var ya.
Ve bu ziraat mühendisi arkadaşlar görüşmek istiyorlar Sayın Belediye Başkanı'yla. Hiçbir randevu vermiyor. Görüşme taleplerini kabul etmiyor. Yani Sayın Çerçioğlu Aydın'ın sorunlarına sahip çıkmıyor. Özel idareden ben de isterim özel idareden efendim köy hizmetlerinin veya karayollarının hangi araziler varsa büyükşehire geçmesine biz karşı değildik ki. Bu yönde bir açıklamamız da olmadı. Biz onların da geçmesini isterdik. Efeler kaymakamlığın yapılan yer, o da verilebilirdi büyükşehire. Biz onlara karşı mı çıktık? Bizim karşı çıktığım bir husus değil, bizim karşı çıktığımız bir husus değil ki onlar. Biz ne soruyoruz, onlar ne cevap veriyor? Ve Sayın Çerçioğlu cevap versin bunlara veya ekibi cevap versin. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı mı idare ediyor Büyükşehir Belediyesi'ni de o cevap veriyor? O mu emir veriyor, talimat veriyor da savunmaları o yapıyor yani? Bu çok mantıksız bir açıklama yani. Şimdi şöyle düşünün genel politika açısından. Başbakan'a diyorlar ki veya İçişleri Bakanı'na sen şunu valiyi yanlış atadın diyor veya şu emniyet müdürünü yanlış atadın diyor. Kalkıyor oradan efendim oradaki parti temsilcisi konuşuyor. Böyle bir şey olmaz. Kim neyden sorumluysa onun cevabını o vermesi gerekir. Burada Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na biz bazı sorular sorduk. Biz Büyükşehir'in düzgün bir şekilde çalışmasını istiyoruz. Bakın daha 3 ay civarında durabildi ASKİ Genel Müdürü. 3 ayda sen ASKİ Genel Müdürünü gönderdin. Bu nasıl bir yönetim anlayışı? Bu nasıl bir uzlaşma kültürü? Ya biz Aydın kazansın istiyoruz. Aydın'a hizmet artsın istiyoruz arkadaşlar. Burada asla ve asla kimseye küçümseme, efendim hakaret içermiyor. Benim konuşmalarımda herhangi bir yani kişinin şahsına yönelik bir şey var mı? Kişilerin şahsına yönelik bir hakaret içeren, küçümseyen asla öyle bir şey kullanmıyorum. Biz Aydın'a yapılan hizmetin daha da verimli bir şekilde götürülmesi için halkımız adına doğru bildiklerimizi söylüyoruz. Muhalefetin görevi de budur. Muhalefet yapmıyor diyor bazı basın yayın organlarında arkadaşımız. Muhalefet yapıyorsunuz. Bu sefer de değişik şeyler söylüyor iktidardakiler. Yerel iktidarda bugün tabii burada Özlem Çerçioğlu ve ekibi var. Biz de o ekibin eksiklerini, aksaklıklarını söylemek görevimizdir. Boynumuzun borcudur.